Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek...
Bir gün boyunca normal bir hayat geçiriyoruz.
Evet arkadaşlar ve yanımda EBUMLÇ var. Artık EBUMLÇ kanalımın, kanalımın bir üyesi. Yani o da artık kanalımda videolarda çıkacak arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, öyleyse videomuza geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi madem normal bir hayat sürüyoruz. Şimdi şu anda akşam dışarıda hava. Akşam ne yaparız? Ne yaparız Ruby?
Tabii ki de yatarız.
Yatarız. O zaman gelelim. Bu arada bu, bu seferi, yani bu sefer Ruby'nin evinde çekiyoruz.
Evet.
Şimdi pijamalarımı giyeceğim. Ve aslında ha?
Ve
Şurada işte giyineyim.
tamamdır, ben de giyineyim, bakma.
E, niye bakayım ben sana? Ben burada giyineceğim hatta. Oha, gizli bölme var Ruby'nin evinde arkadaşlar.
Evet, bu şekilde benim kombinim arkadaşlar nasıl olmuş? Kombinimi beğenenler.
Ben de geldim, oh giyindiysen. Şimdi sen çık çık. Çık ya bak, ben giyineceğim.
Tamam tamam EBUMLÇ. Evet arkadaşlar. Ve böyle EBUMLÇ ile videoların gelmesini isteyenler like butonuna tıklasın arkadaşlar. Tabii bu size kalmış bir şey. İsterseniz beğenebilirsiniz arkadaşlar. Evet, giyindim mi EBUMLÇ?
Giyindim.
Tamamdır. Nasıl bir kombini varmış acaba? Bir dakika.
Sen neredesin Ruby? Ha.
Ee, birazcık yani e, kışlık bir kombin yapmış. Ben de birazcık yazlık.
E ben böyle uyurum yani gece.
Ben de birazcık yazlık kombine kaçmışım.
Bak bak. Göz detayıma bak bak. Uyurken de gözüm kapalı olur, açık mı olacak?
Yalnız ağzın açık.
He. Başka?
Evet yani.
E gözü kapalı, ağzı kapalı yok ki, ne yapayım?
Neyse, gerçekten öyle arkadaş.
Bu benim suçum değil.
Evet evet aslında öyle. Admin'in artık kim yaptıysa onun suçu. Neyse, o zaman videomuza geçelim.
Ruby,
Ee, ne oldu?
sen akşam dişini fırçalamadan mı yatıyorsun?
Ay, onu unuttuk, doğru ya.
Dişini fırçalasana.
Tamam.
Önce ben girdim, önce bende sıra.
Yalnız senin tuvaletini buraya yaptıracaktım da.
Ay, ben oturdum bile tuvalete. Birazcık tuvaletim gelmiş olabilir.
Uf, tamam tamam, ben de o zamana kadar lip balm vesaire süreyim işte. Bakımımı yapayım.
Şöyle.
Elimizi de yıkayalım, dişimizi falan. Ay.
Ay. Hadi M L Ç.
Bu arada eldivenlerimi bilerek taktım. Hava çok soğuk.
Vallahi ben şu an sıcaklıyorum. Şunları bile giyindim, hala sıcaklıyorum biliyor musun?
Sende anormallik varmış.
Neyse ben yapayım şimdi.
Yap işini.
Benim tuvaletim yok, o yüzden şöyle dişimi fırçalayayım.
Eyvah, gece altına kaçıracak.
Ya kaçırmam. Nerede uyudun ya? Ay bunda da uyuma uyuma modu gibi bir şey var herhalde. Ay M L Ç hala uyanmamış uykucu. Neyse bir bakımı yapayım da şöyle üstümü giyineyim. Şöyle makyajımı da yapayım. Tamamdır.
Hayır, hayır.
Ebu M L Ç kalk kalk kalk, sabah oldu, kalk kalk.
Sıcak olsam. Heh, ne?
Kalk, sabah oldu.
Tamam da bunun için üstüme çıkmana gerek yok.
Yani kalk işte ya.
Ne gerek vardı?
Ya kalk diyorum.
Neyse tamam, kalktım hadi.
Tamam ben kahvaltı hazırlıyorum.
Üstünü değiştirmeden mi?
Değiştirdim ki.
Bakayım.
Bak.
Bek çık odadan. Çabuk çık. Üstümü değiştirmeliyim.
Tamam ya çıktım. Ay bu M L Ç de anca. Ne pişireyim şimdi?
Hemen. Dışarısı çok soğuk. Okula gitme. Okul saatine yirmi dakika kalmış ya. Saate baksana.
Yav. Zaten bugün serbest.
Ay.
Hızlıca giyinirdik. Gel. Şöyle şunu da yapayım. Tamamdır. Ben vallahi sandviçimi hazırladım.
Ay.
Ocağa koydum yemeği. Oradan al Ebu M L Ç.
Bakalım bugün neler varmış. <laughs> Şaka şaka.
Ebu M L Ç. Tamam. Ocakta yemeğin.
Evet.
Evet ocakta.
Yani.
Ya ocak ben mi getireyim? Sen al sandviçini.
Nerede?
Gel ocakta al. Tamam gel.
Dur bu bir... Ha burada.
Orada değil, şurada.
Hayır bak ben bundan aldım.
Tamam hadi gel, yiyoruz.
Hamburger. Hadi ye.
Gel hadi okula yetişmemiz lazım.
Hadi bir hamburger yedik çıktık. Bir dakika ben bir de milkshake'imi içeceğim.
Oho.
O sütünüzü içmeyi unutmayın, kamu spotu. Haydi haydi on dakika kaldı okulun başlamasına. Çıktım ben.
Tamam. Geliyorum. Ay en sıkıntısı da bu. Okula bu şekilde gitmek. Gel hadi M L Ç.
Hadi bakalım.
Gel beni takip et.
Bir dakika geldim.
Uykuculuktan yolu karıştırıyorsun.
Aa, bu kadar erken uyandıracak ne vardı ya?
Vallahi ben böyleyim. Okulun suçu. Biz ne yapalım ya? Bekle beni, bekle. Aa!
Tutun falan da kalbimi.
Aa, şarkı falandı. İstemiyorum, bıktım.
Hadi Ruby hadi hadi. Çok fazla konuştun ya.
Tamam tamam geliyorum. Evet hocam öyle. Sonra ne oluyor?
Evet hocam. Aa zil çaldı.
Tamam hadi gelelim.
Teneffüs ama daha bu.
Tamam tamam hadi. Ben birazcık...
Ben kantinden sucuklu tost alacağım.
Tamam. Ben zaten para getirmiştim.
Aa!
Gene kalın.
Abla, abla, abla.
Abla bize oradan e, şey sucuklu e, tost verir misin? Bir de bana bir tane böyle hani
Hmm, bir tane de bundan.
uçlu kalem ver, tamam mı?
Ay, çok güzelmiş.
Ay para bana patlayacak. Birazcık az şey az ye.
Ay, hadi ben gidiyorum sınıfa.
Tamam abla, ben sana şöyle parayı veririm. Bekle beni, bekle.
Aa, sınıf daralmış.
Gel. Sınıfta yiyelim.
Ben yedim.
Neredeydin?
Aldın da yedim.
Aa.
Hocam ne yapıyorsunuz? Yoklama mı alıyorsunuz? Evet. Heh.
Ay neyse. Hoca da gitti zaten.
Aa, hoca da gitti. La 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 la.
Aa.
Ne? Ne yapayım başka okulda?
Ben olsam kırk kere dönmüştüm şimdi, ne güzel şeyler yapmıştım.
Ay hadi hadi. Zil çaldı, sen hala tost hamburgerini bitiremedin ya.
Ah bitirdim işte, tamam.
Hoca geldi, sessiz ol.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın. Hocam ilk derste değiliz ki. Olsun, ilk dersim sizinle.
Ha, hoca birazcık.
Bugünkü konumuz matematik. Matematik mi? Hmm.
Ay ben kitabımı çıkartıyorum.
Sayfa sekseni açın. Tamam hocam.
Ay seksen de ne kadar kolaymış ya.
Ay seksen de ne kadar zormuş ya.
Ay çözdüm bile ben.
Ay bir dakika. Ah.
Hocam ben çözdüm.
Siz çözer, çocuklar siz çözerken ben de o sırada birkaç işlerimi yapayım telefondan.
Hocam ben zaten çözdüm.
Bekle o zaman kızım.
Tamam tamam ben bekliyorum.
Ay, ay ya kadar, ne kadar zormuş. Rana bitirdi. Dur ondan bakayım gizlice. Sessiz sessiz. A, C.
Ha? Ebu Meleçe ne yapıyorsun?
Ne? Ha? Ne? Ben ne yapıyormuşum ki?
Sen sanki benim arkamdaydın.
Ne, ne alakası var burada? Oraya nasıl geleyim? Deli misin ya?
Ay şöyle de yapayım, tamamdır. Ay yıldız falan da çekeyim, çizeyim. Çok güzel olacak. Her şeyimi süslemek en güzel şey. Ay şöyle de yapayım. En güzel soruyu da hızlıca da ben çözdüm. Ay en güzel.
beş de A'ymış. Hemen şuraya beş A yazalım.
Ay çözüyor galiba M L Ç'de. Neyse.
Ay herhalde çözüyorum yani.
Allah Allah. Sanki benim arkama geçti ya. Neyse.
Ya sen bana taktın ha. Ben senin arkana niye geçeyim?
Tamam öyle olsun. Neyse şu say.
Herhalde öyle olacak. Çocuklar çözmek için son beş dakikanız kaldı hadi. Eyvah, hocanın yıldız vereceği soruda kaldım. Tekrar bakmam lazım.
Ay. Şöyle hocaya da götüreyim.
Buldum buldum buldum.
Hocacığım.
beş A beş A.
Hocacığım size e, şöyle kitabımı vereyim. Ay inşallah doğru çıkar. Ver evladım bakayım. Aferin evladım, hepsi doğru. Ay çok teşekkürler.
Aa, o hepsi doğruysa benim de doğrudur. Hocam, hocam ben de bitirdim.
Hmm. Evladım sen kimden baktın buna?
E, e, hiç kimseden.
Evladım bu Ruby ile aynı şey.
E Ruby, e, e hocam sorular aynı, cevaplar da aynı olacak sonuç olarak.
Yani bunun bir sürü çözme yolları var. Yani Ruby ile aynısını yapmak tesadüf falan yani.
E tesadüftür, aramızda tonca. Sayayım mı hocam? Aramızda iki sıra fark var. Ben buradan nasıl bakacağım?
Neyse evladım, hadi bu seferlik atıyorum ama tekrar aynı şey çıkarsa bu sefer kötü yaparım.
Tamam tamam hocam. Aa, zil çaldı, ne çabuk bitti ders ya.
Ya hadi. Hadi o zaman dış eve gidelim.
Evet hadi eve gidelim gel. Aa, çok yoruldum ya. Ay.
Ben de. Ay bugün de en kolay sorular sorular çıktı vallahi.
Evet, çok kolay sorular vardı.
Ay sen sen peki yaptın mı onların hepsini?
Ruby. Yaptım.
Vallahi hocaya göstermiştin. Hoca da vallahi bir Ruby'den kopya çekmişsin falan dedi ama.
Yo. Hey Ruby.
Efendim.
Ne yapalım bugün?
Ee, bilmem ki. Luna Park'a gidelim mi? Birazcık takılırız.
Olur.
Tamamdır hadi. Oha! Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. En sevdiğim şey Luna Park. Luna Park'a gitmek.
Ay haydi artık inelim.
Aynen ya, inelim. Şimdi durar zaten. Eh, tamamdır.
Ay. Hadi gel gel eve gidelim.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çektik ama bunun da bir sonu vardı. Evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atabilirsiniz.
kanala abone olmayı, like atmayı,
Unutmayın ve abone olduktan sonra da isterseniz unutmayın.
bildirimleri açmayı,
Öyleyse hoşça kalın.
mutlu kalın.